Zirveler soğuk olur aslanım. Kosif ne demek? Gece ben buradan inmem. Ayı falan oluyor mu? Domuz ayı.
Burası dağ mı?
Ayının memleketi buralar.
Nereye çıktık da ya? <laughs> Tırmandık, en tepesine geldik.
Seni döveceğim bak. Dişledi ha. Dişledi mi?
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün Rize'de üçüncü günümüz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mustafa ile off-road'a çıkacağız. Mustafa bizi off-road'a götürecek. Ama öncesinde merkezde bizim köyümüz var. Beştepe köyü. Kofin diye geçiyor eski ismi. Oraya gideceğiz. Tabelalar burada. Tabelalardan, G P S'ten falan açtık, böyle tepeye doğru çıkıyoruz. Hadi bakalım Rize'de off-road başlasın. Arkadaşlar çıkmadan önce kahvaltı yapmamız lazım. Rize'nin simidi varmış bir tane. Kel simit diyorlarmış. Rize simidi almaya gidiyoruz şimdi. Gelin bakalım. Arkadaşlar fırıncı küreğini görüyorsunuz. Buradan arada yoldan çıkıyor, arabalar bekliyor. Abi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Abi simit alabilir miyiz? Var mı taze çıtırından? Bir on tane alalım mı Tayfun?
on tane yeter mi?
on beş tane alalım o zaman reis. Ayıp ediyorsun.
Aynen.
on beş tane abi. Ne kadar abi on beş tanesi?
on lira verir.
Nasıl ya? on beş tanesi on lira mı? Abi çok ucuz ya.
on bir lira yapar da senden on lira aldım.
Ne?
yetmiş beş kuruş zaten.
Ciddi misin? Tut, tut Tayfun.
Oo.
Ne oldu? Yandın mı?
Biraz sıcak.
<laughs> Lan manyak bir şey ha.
Aynen.
Hadi gidelim. <laughs> Oğlum çok seveceksin ha. Kel simidi. yetmiş beş kuruş. Nasıl? on numara. Hadi gidelim abi.
on numara.
Hadi bugün günümüz çok yoğun geçecek arkadaşlar. Offroad yapacağız. Arkadaşlar bu arada gideceğimiz yer neresi biliyor musun? Hep böyle kosif kosifler diyoruz ya. Orada herkes kosif abi. <laughs> Ama muhtemelen hiçbiri bana abone değil. Hepsini abone yapacağım diye. <laughs> Yaklaştık köye. Kosif bulduk bir tane. Ama numarayı kapat. Ama numarayı kapat. Arıyorlar sonra. Dursun Ali Kosif. Bu ne demek? Kosiflere yaklaştık arkadaşlar. Gördün mü, bir tane Kosif yakaladık.
Burası hep kosif zaten ya.
He, bulacağız. Hepsini bulacağız. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam Cihan'ım.
Ne haber abi?
İyi sağ ol.
Arkadaşlar Özcan abi, Özcan abi, Özcan abi hatırladınız mı?
Özür abi.
Sen Ali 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 abi sen Ali abi ben sana vermedim mi geçen?
Ali bendim de. Bana mı? Beraber çektik ya.
He? La inelim aşağı dur. <laughs> Arkadaşlar geçen seneki Milli Cihango'da hatırlıyor musunuz?
Yeni, yeni nesil burada bak. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ali abi gelmişti yanıma.
Evet. Şimdi gerçek şaka, ilk defa para kazanıyorum. İlk defa para kazanıyorum.
Al abi beş yüz T L senin.
Bakın.
Ne haber abi?
İyi sağ ol. Yerlerinizi biliyor musun?
Bilmiyor, şuradaymış galiba, aşağı inecekmişiz.
Aşağıdasınız. Aa, aşağı ineceksiniz aynen orada ya da sizin E, aynen de buradayım.
Ne yapıyorsun abi? Buradasın sen ha?
Ben de şimdi İstanbul'a geleceğim işte. Çay bitti.
Öyle mi? Ha sen çaya geldin.
Aa. Çaya geldim aynen. Şey Haydar abi dedim, Haydar'ın oğluyum zaten herkes tanırlar zaten.
Tanırım orada.
Aynen tanır.
Eyvallah abi.
Yaşlar tanır onu. Burada bir eksiğiniz olursa, bir şeyiniz olursa İstanbul'da görüşelim.
İyi abi. Sağ ol abi, eyvallah. Tamam abi.
<laughs> Tamam.
Kendine iyi bak. İyi abi.
Seni buraya bir alıştırayım da. Ay rahmetli baban amcaoğlu burada ya.
Tamam abi. Ya aynen.
Ay canım ya.
Bir şey olursa görüşürüz ha.
İyi abi. Tamam abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum. Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Sağ ol.
Bir program yapın ama seni.
Tamam tamam seneye yapacağım.
Seni için İstanbul'da da görüşürüz zaten inşallah.
Aynen.
Dehşet yapacağız seni, dehşet. Bir sinema filmi istiyorum senden abi.
İnşallah abi, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Bir dahaki seneye gençler görüyorsunuz, kosifler her yerde.
Öyle. Burada bir şey oldu bendesin ha.
Tamam tamam Ali abi.
Programda beni dahil et her türlü bir şekilde.
Tamam abi, eyvallah. Arkadaşlar şu anda Beştepe Camii'nin önüne geldik. Burası bizim köyün camii. İçeriden televizyon sesleri geliyor ama kimse yok. Kimse yok burada. Var mı oğlum topu?
Bomboş abi.
Selamünaleyküm. Burada bir çay ocağı var. Televizyon var. Ama kimse yok. Arkadaşlar şimdi Kosiflerin yani bizlerin böyle benim babamın babamın babasının babası herhalde değil mi?
Babanın babasının babası.
Aynen, en eski toprağımızı ziyarete gideceğiz. Bir mezarını ziyaret edeceğiz yani daha doğrusu. Vay be. Kim bilir yıllar önce nasıldı buralar amca?
Buradan aşağı araba yolu yoktu böyle. Patika yollar vardı.
Bunlar hep sonradan yapıldı değil mi?
Burada burada e, burada büyük büyük armutlarımız vardı. O zaman karayemişler vardı. Daha benim ismim Mehmet Zeylan.
İsminiz ne sizin? Mehmet Ceylan.
He, işte mezarlık burasıdır. Dedenin mezarlığı bu.
Dedemizin mezarlığı burası.
He, şimdi he, Hacı Mehmet Kosif ve ailesi.
Mehmet Kosif. bin sekiz yüz doksan iki doğum tarihi Tayfun.
Aynen.
Bu Kosifler ailesi bu köyde aşağı yukarı bir altmış beş hane.
Heh. altmış beş hane.
He.
O yüzden bu kadar geniş bir sülaleyiz zaten.
He. He. Aslında bu köyde Kosifler beş hane olarak geldi, yerleşti.
Peki ben şimdi asıl soruyu soracağım.
Buyurun.
Bak benim izleyicilerim de bunu çok merak ediyor. Kosif ne demek? Ben de çok merak ediyorum.
Ha bak şimdi bu bu
En büyük soru. Ben bir rivayet okudum. Bak o kadar internette araştırdım.
He, ne buldun?
Ceylan amca. Ne buldum biliyor musun?
Bu
Rusya'da bir dağ. Bir rivayete göre.
dağ ağacı.
Dağ adı.
Ha, dağ ağacı. Bir kosif dediler, bir kuş cinsi. Yani bizim burada kara tavuk dediğimiz bir doğal ortamda yaşayan bir kuşun cinsiymiş.
Hmm.
Bir başkası tarafından açtırmış. Kosif efendim e, taşıma aracıymış o. Kosif.
Hmm.
Öyle de diyen var ama şimdi aslında kuş ismi midir yoksa bir, e, Rusya'da bir dağ ismi midir?
Ay hep rivayet.
Heh, hep rivayet.
Tamam tamam. Bu insanlar e, dedelerimiz diyeyim, ninelerimiz Atatürk'ü falan görmüşler mesela.
Tabii.
bin sekiz yüz altmış dörtte doğmuş, bin sekiz yüz bin dokuz yüz kırk yedide vefat etmiş.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Rize evet, köye ilk defa geliyorum.
Köye.
Aynen. Bir an önce dedim gitmezsem ben bizim oğlan hiç bilmeyecek.
He.
Ya şimdi ben benim oğlum var. Şimdi ben bilmiyorum. Onu zaten bilmeyecek. Bu sefer anasının yerini bilecek Çanakkale'yi. <laughs>
He.
Çok memnun oldum.
İyi, biz de memnun olduk tanıştığımıza.
Selametle git.
Eyvallah, ben de inşallah seneye bir daha görüşürüz.
Güle güle. İnşallah selamet.
İnşallah bekleriz.
Kendinize iyi bakın abi.
Bekleriz inşallah.
Selametle yavrum.
Evet arkadaşlar, şimdi köyümüzden çıktık, Ayder Yaylası'na doğru gidiyoruz. Nasıl ama köy? Köy insanın bir başka be. Vallahi billahi ya. O kadar hoşuma gitti ki.
Evet arkadaşlar şimdi Ayder'e doğru çıkıyoruz ama bakın şöyle dik rampa gibi durmuyor. Hatta bir baksana bak hiç dik durmuyor. Normal yol gibi duruyor ama araba gitmiyor. Yani aslında bayağı rampa çıkıyoruz şu anda ve bunu biz en çok nereden anlıyoruz biliyor musunuz? Kulaklarımızdan. Kulaklarımızda basınç başladığı için böyle pıt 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 artmalar, işte ufak dolmalar, böyle kulakta bir ufak sızılar bazen. Onlar başladı. Oradan tepeye çıktığımızı anladık. Arkadaşlar şu an Ayder'e geldik. Görüyor musunuz manzarayı?
Çok güzel ya.
O Google'la Ayder diye arattırdığınızda çıkan o şenliklerin yapıldığı alan şu yeşil alan. Çam ağaçları tabii. Yani bilmiyorum, kartpostal gibi şöyle baktığın zaman bakın sisleri görüyor musunuz dağın üzerindeki falan, dağın eteklerindeki. Bir de şunu söyleyeceğim. Merkezden yani sahilden buraya çıktık ya. Neredeyse beş altı derece belki hava sıcaklığı anında oynadı. Değil mi Tayfun? Şu an mesela Tayfun üstüne <laughs> mont giydi.
Üşüyorum ben.
Ben de böyle üşümeye başladım ama tüyler müyler kalkmaya başladı. Hadi devam edelim tırmanmaya. Gençler bu arada karnımız acıktı. Mustafa dedi ki bize sabah işte ilk bunu aldık ya. Bunu aldıktan sonra bir de bize eski kaşar aldırdı. Dedi ki eski kaşarla acayip gidiyor. Böyle manyak bir şey. Tayfun'a baksana, Tayfun arkada.
Ne peynirli arka.
Gömüyor arkada arkadaşlar. Simiti gömüyor.
Ne yapıyorsun?
Fena gömüyor bak.
Ay vay vay.
<laughs>
Yaylaya çıktığın zaman hem şu yollar sallanmaktan çabuk acıkırsın. Bir de oksijen az olduğu için vücut normalden daha fazla enerji harcıyor.
Evet. Geldiğimiz yere bakar mısın? Tam bir offroad'dayız yani yolun dışındayız. Yol olduğuna bakma, beton yapmışlar burayı. Tavuk şurayı gösterdim mi arkadaşlar? Arkadaşlar şuraya bakar mısın mekana? Ses yok, sadece köpek ve akarsu sesi var arkadaşlar. Çamlara bak. Mustafa nereye getirdin bizi Mustafa?
Ya ya.
Yaylaya çıkıyoruz arkadaşlar. Abi bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Saat şu anda dört, dörde on geçiyor.
Evet.
Burada hava kara hava dört buçukta kararıyor arkadaşlar. Gün batımına yetişmeye çalışacağız. Daha tepeye çıkacağız. Bakın. Bir bağırayım mı burada?
Abazın çıktığı kadar var.
Harbi mi?
Aynen.
Şey var ya bir tane. Rakun var biliyor musun rakun? Bağırıyor. Rakun var bir tane. Böyle arkadan böyle de vadiye doğru bağırıyor. Biliyor musunuz o videoyu? Çok komik oluyor. Onun gibi. Aaaa!
Ben de bağırayım mı?
Bağır. Aaaa! Ya o ne bağır? Bağır bağır biraz ses. Duyuyor musun yankıyı?
Aynen.
Aaaa! Aaaa! Dayı oradan cevap veriyor arkadaşlar ya, mükemmel bir yerdeyiz. Devam ediyoruz, yaylanın tepesine doğru çıkacağız. Offroad devam ediyor. Çok farklı offroad olacağını söylemiştim size. O eskisi çamurlu.
Bunlar ne? <laughs> Arkadaşlar bağırışlarımıza geldiler. Bunlar ne? Yok üstte atlamak yok gençler.
Yok. Kangal ha.
Atlamak yok.
Yok.
Ne bunlar?
Farklı bir cins köpek.
Evet arkadaşlar köpekleri gördünüz mü?
Kangal farklı bir kangal.
Kangala benziyorlar. Allah'ım şunlara bak.
Kafkas soma gibi mi bunlar?
E, aa Kafkas kangalı.
Kafkas kangalına da.
Arkadaşlar siz biliyorsanız yoruma yazın bunların cinsi ne? Karadenizler vardır takipçilerimizde.
Şu şeyine baksana. Bu şeye de Alplerde ya,
Kafkas.
Gıdıları bir değişik.
Alplerde yaşayan köpekler var ya, onlara da benziyorlar.
Evet abi çok tatlı değil ama değişikler. Ama çok geçe kalmamamız lazım. Biz bu vadilerden nasıl döneceğiz? Tayfun nasıl döneceğiz? Mustafa?
Ben bilmiyorum abi.
Buralarda bizi var ya bir mahsur bırakırsan Mustafa. <laughs> Mustafa yakarsın bizi.
Bil, bilmiyorum biraz geç kaldık. Hüser'e yetişmemiz lazım ama.
Hay gidelim biz çıkalım abi. Hava kararacak arkadaşlar.
Aynen, hemen gidelim.
Hemen yaylaya gidip gün batımını sizlere çekmemiz lazım. Al oğlum.
Gel oğlum. Al.
Arkadaşlar şu çıktığımız yollara bakar mısınız ya? İnanamıyorum, o kadar mest oluyorum şu an ya. Evet bir şey soracağım sana. Burada ayı falan oluyor mu? Domuz, ayı.
Ayının memleketi buralar.
Ciddi misin sen?
Kesinlikle ayı olur, kurt olur.
Arkadaşlar şu an yürüye gitmiyor araba. Oo. Tafo tut tafo. Tam bir offroad, tam bir. <laughs>
Beyler dikkat.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. dört çarpıda çıkmıyorum ha. iki çarpıda çıkıyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi burası Avuzer Yaylası. Görmüş olduğunuz gibi bir tane amca var. Koskoca yaylada bir kişi burada mevcut. Bir tane Milka ineği var, görüyor musunuz? Alp dağları var ya, onun gibi değil mi abi? Ve inekler de bakın orada bir tane daha var, o da ona benziyor. Hani harbiden o Milka'nın inekleri gibi böyle. Nasıl bir hava Tayfun?
Çok güzel ya. Tertemiz.
Çok güzel ama tabii çıkarken biraz Tayfun'un kafa biraz şey oldu.
Ambale oldum ben biraz.
Buraya çıktık, şimdi bunun üzerine gideceğiz. Neresiydi orası? Hüser miydi?
Hüser aynen.
Hüser Yaylası'na çıkacağız şimdi. Daha da tepeye çıkacağız. Bulutlar aşağı altımızda kalıyormuş orada ama bulut yok.
Soğuk.
Şansımıza hava da biraz soğudu. Hadi devam ediyoruz yola gençler. Vay be, çok güzel yerlerdeyiz ya. Arkadaşlar bu arada şuradaki karlı dağları gördünüz mü? Gördün mü Mustafa? Sen biliyordur oraları.
Orası Kaçkar'ın uzantıları işte.
Abi kar var şu anda orada.
Aynen öyle.
Oğlum buradan nerede?
Abi
Döneceğiz.
Döneceğiz evet.
bir şey diyeceğim. Burada inmesi sıkıntı, ben size söyleyeyim.
Acı inmek sıkıntı değil. Gece ben buradan inmem. Bak ben size söyleyeyim. Gece burada işimiz var abi bizim. Biz burada kalır,
Niye?
Al.
kalırsak sıkıntı birader. Nasıl nasıl niye Mustafa Allah'ını seversen ya gece karanlıkta yaylada kaldık ne yapacağız? Macera macera var ya ayılardan kaç nasıl kaçacağız?
Ayı, ay, ayı var, kurt var.
Hemen bir eve sığınmamız lazım bir yere.
Allah.
Arabanın içinde kalmak riskli abi, camlar var falan. Arkadaşlar nasıl bir yoldan nerelere geldiğimizi gösteren bir yer. <laughs> Şuraya bakın. Şuraya bak. Şuraya bak. Yüksekliğe bak. Arkadaşlar şu an az önce baktık saatten ee, toplam iki bin iki yüz rakım değil mi? Şu an rakım iki bin iki yüz, yani iki bin iki yüz metre yukarıdayız şu an deniz seviyesinden.
Evet, iki bin iki yüz rakımdayız. Metre.
Güneşe bak. Mekana bak. Manyak.
Oradan bir yuvarlansan var ya aşağı Rize'ye kadar gidersin vallahi billahi.
<laughs> Olabilir, olabilir. Şu an beni Tayfun o kadar ürpertti ki. Tayfun gerçekten de çok ürperdim senin sözlerinden sonra. Şu an böyle sorguluyorum, acaba yanlış mı yaptık, niye çıktık, neden çıktık? Bakma Tayfun, sen sağa otur, sağa, sola giderken sola git.
Ben kasılıyorum vallahi kasılıyorum kötü.
Tayfun kasıldı arkadaşlar.
Bayağı bir strese girdi arkada ya.
Ya nereye çıktık da ya?
Daha da çıkıyoruz Tayfun. Durmuyor. Neredeyiz Mustafa, nereye getirdin bizi? Döneyim mi arkama?
Şu anda dünyanın çatısındayız.
Harbi çatıdayız arkadaşlar.
<laughs> Türkiye'nin çatısındayız.
Güneşi görüyor musunuz şu an? Güneş batıyor. Nerede olduğumuza bakar mısınız? O çıktığımız bütün tepe... Ben niye konuşuyorum ya? Ben senin kameranda konuşuyorum. Ben anlatmak istiyorum şu an.
Anlat.
Al abi sen de.
<laughs>
Arkadaşlar nereye geldik bakar mısınız? Yok Mustafa dikkat et Mustafa.
Çok yakına gidiyorum ben korkuyorum bak. Vallahi korkuyorum.
Yok ama bu, buradan düşsen de düşme.
Siz, siz niye stres oluyorsunuz ya?
Buradan düşsen de bir şey olmaz ki Tayfun. Şuraya düşersin herhalde.
Aynen öyle.
Tabi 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 tabi.
Vallahi öyle Tayfun.
Gel az yanaş bak.
Ha, ha. Yok yok ben iyiyim burada.
Arkadaşlar gün batıyor şu anda. Bütün o çıktığımız dağlar, tepeler burada. Yolumuz off road. Gerçek bir off road. Sonradan yapılma bir yol. Dağdan insanlar yukarı yaylaya çıksın diye. Dağda çıkacağız. Da gelsene Tayfun, şurada ben bir şey gördüm ya. Mustafa gel gel.
Ha ön kaldırarak gidiyor bak.
Ne öyle ya?
Burada bak.
<laughs>
Burada salıncak vardı sanki.
Bozmuşlar onu ya. Ne yapalım biliyor musun?
Baksana sal salıncak mı o? Arkadaşlar şu an ne yapıyoruz abi biz burada?
Donuyoruz.
Montumu giyseydin ya Tayfun, arabada var.
Yok yok iyiyiz.
Hadi. Haydi reis, iniyoruz aşağı. Tutayım mı seni? Tutarsam daha kötü değil mi?
Aynen.
Bir şey yok bu arada Tayfun, gel. Dik değil yani. Hop. Geliyorsun değil mi? Biliyordum ben de buldum.
Ha beni bıraktınız buraya gidiyorsunuz ya.
Tayfun bir şey yok ki orada ya. Kaydırma kendini, normal bas.
Basıyorum da.
Abi neredeyiz biz ya?
Huser'deyiz şu anda.
Hüser'deyiz arkadaşlar. Şu taşa oturmak istiyorum.
Otur otur. <laughs> Allah.
Arkadaşlar buradan bağırmadım mı ben? Bence bağırdım. Aaaa! Ya oğlum bu ne ya? Oğlum bu çok güzel bir şey ya bu geldiğimiz yer. Huzur var oğlum burada.
Abi şu Kaçkar Dağları'na baksana. Game of Thrones gibi ya.
Abi aynen şey ya, baksanıza arkadaşlar şuradaki buzlu dağlar var ya, şeye benziyor. Ve aksakallar mı neydi onlar?
Ak gezenler ak gezenler.
Akgezenlerin şeyi yani duvarı.
Vadisi. <laughs>
Hey! Oh! Kosif! Oradan yankı yapıyor ya. Arkadaşlar Selma'yı arıyorum. Türkiye'nin tepesinden arıyorum. Türkiye'nin çatısından arıyorum Selma'yı. Bakalım açacak mı? Yankı! Yankı! Yankı bak neredeyim?
Sesim yankılanıyor burada.
Sesim yankılanıyor burada. Çok yüksek bir dağdayım. Rize'nin en yüksek yerindeyim. Evet, Rize'nin en yüksek yerindeyim şu anda baba. Bak göstereyim size. Bak güneş battı, güneş altımızda.
Bak Mustafa abin.
Babam.
Efendim.
Peki şey mi?
Ne?
Burası dağ mı?
Dağ babacım. Komple dağ. Dağ babacım. Seloş o kadar yüksekteyiz ki yerden iki bin beş yüz metre yukarıdayız şu anda ve Rize'nin en yüksek yerindeyiz.
Aynen ya.
Acayip bir yer. Daha da çıkacağız. Çok soğuk. Şu an donuyorum zaten. O yüzden kapatacağım. Kapatacağım. Konuşuruz sonra, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Abi üşüyor musun?
Zirveler soğuk olur aslanım. Bunu en iyi sen bilirsin.
Gözler de biraz yaşlanmış ama.
Aynen soğuktan oğlum, zirvedeyiz, çok soğuk. Alışkınız ama biz tabii yani hep zirvede olduğumuz için zirvede.
Tabii canım. He.
Bizim için hiçbir şey bak. Bak hiçbir şey bize, hiçbir şey.
Bayılacak burada.
Biraz öyle beklesene, biraz öyle bekle.
Ee, yok abi.
Şöyle bir aç bir bekle.
Hadi hadi gel bana, gel bana, gel bana. Gel iniyoruz, hoppa.
<laughs> Atlıyor.
Haydi. Hadi gidelim. Tehlikeli abi oralar, durmasın oralarda Mustafa. Aman Mustafa. Mustafa oradan nereye? yirmi ha. Arkadaşlar bu arada burada salıncak varmış, az önce söyledim. Oksijen yok kafada, unutuyoruz arkadaşlar. <laughs> İdare edin. Bu videoda her şey var. Her şey var. Yok yok, köy var, yaşam var, offroad var. Ne yok ki oğlum? Gerilim var, Game of Thrones var.
Sen bir değiştin ya.
Ya ben değiştim abi. Değiştim, çok değiştim. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor Mustafa. Arkadaşlar o rampayı fena çıktık. Hele hele Mustafa hele. Önce sırtımda ne? Sırtımı aldım.
Bir baktım böyle gidiyor.
Gittim. Ama ne yapayım? Ayağa kalksak risk yani, anladın mı? Risk.
Bir anda Cihan abi örümcek oldu.
Yok ha, örümcek gibi çıktım çünkü risk alıyorum öyle yapmadım. Ayağa kalkıp düşersek ikimiz birden düşeriz. O yüzden şey yapmak istemedim ben. Gel Mustafa. Haydi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Macera dolu Rize'nin zirvesine yolculuk devam ediyor. Arkadaşlar şu an kaç derece olduğuna bakar mısınız havanın? dokuz dereceye düştük abi.
İlerleyen saatlerde daha da düşecek.
Değil mi?
Aynen.
Hala da tırmanmaya devam ediyoruz bu arada. Durmadık. Hava karardı. Devam edeceğiz. Kesmeyeceğiz. Hatta önümüzü görmek için ışığımızı açacağız birazdan. Sol taraf zaten dağ, tepe, toprak. Efendim canım.
Offroad'u zirvede yaşıyoruz.
Aynen. Offroad'u zirvede yaşıyoruz. Zaten bu bir zirve değil, bu bir tırmanış videosu. Bakalım daha neler olacak. Tepeye gideceğiz. Tepeyi çok merak ediyoruz. Tepede ne olduğunu çok merak ediyoruz. Yani nelerle karşılaşacağız mesela. İnsanlar var mı? Kalabalık var mı? Şu ana kadar insan görmedik doğru dürüst yolda.
At gezenler var mı?
Birkaç tane araba biz çıkarken aşağıya iniyordu. Tabii bunun bir dönüşü olacak. Bakın şimdi yine bir viraj alıyoruz. Bak viraj alıyoruz yine böyle bir. Arkadaşlar geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Dağın zirvesindeyiz. Öteki tarafa ulaştık. Abi Tayfun. Bak gördün mü Musti? Gel cama gel gel.
Aa, diğer taraf görünüyor.
Evet diğer taraf görünüyor. Abi inanmıyorum, zirvedeyiz şu anda. Alıyor mu kamera? Görebiliyor mu?
Bakıyorum. Aynen.
Şuradan şey mi?
Arkadaşlar diğer tarafı gördük ilk defa. Bu dağ öyle bir tır tırmandık, en tepesine geldik. Dağın tepesinden diğer tarafı görüyoruz şu anda. Burayı açtık ve aşağıda şehri görüyoruz. Bak orada şehir var. Mustafa.
Ve burada sıcaklık o kadar düşük değil ama.
Aynen.
Aşağıda daha fazlaydı.
Evet.
Ya Kaçkar Dağları'nın neredeyse yetiştik arkadaşlar. Ve dağlar devam ediyor hala, bak oradan yollar. Abi nerelere geldik biz ya. Bir de şurada salıncak var arkadaşlar. Ama oradan önce ben bir şey alacağım yanıma. Ben yine her ihtimale karşı kampçı olduğumuz için bir yandan da biliyorsunuz kardeşim. El fenerlerimizi de aldık Mustafa.
Abi ne kadar sessiz ya.
Mükemmel bir yerdeyiz. Mükemmel bir yerdeyiz abi. Ve mua muazzam sıcaklık var burada. Ben mi bir tek üşümüyorum, siz de mi?
Burası evet güzel.
Burada bir kulübe var. Teyze siz yaşıyorsunuz herhalde değil mi? Vay be, müthiş. Havaya bakar mısınız? İşte o meşhur salıncak arkadaşlar.
Masaya bak taştan.
Taştan masa. Wow. Görünüyor mu burası?
Görünüyor görünüyor.
Salıncak görünüyor mu? Al da size salıncak. Al, bu nereden yazıyordu? Al. Salıncak.
Seslere bak.
Burada kuş var bak.
Kuş sesi ama.
Aynen.
Şu an zirvedeyiz. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız?
Biz de iyiyiz vallahi çok şükür. Tırmandık en sonunda.
Bir yarım saat daha erken geçseydik ya.
Evet, bir yarım saat erken gelseydik çok güzel olacaktı.
Biraz geç kaldık.
Bunda sıkıntı var mı şu anda?
Yok yok, o çalışıyor, sıkıntı yok.
Tayfun, sallanıyorum.
Bence yapma ama tamam.
Senin korktuğun yere uçuyorum buradan. Bir tur yapacağım ya. Aa, çok fena. Oh. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Görüyor musun sen net bir şekilde?
Evet evet görüyorum.
Kim mi seni ben arkada?
Hayır abi, içmek yok, o kadar olmaz.
Sallayayım ben seni istiyorsan.
Hayır abi.
Ya bir sallayayım ben.
Gidiyorum. Woo! Arkadaşlar uçuyor gibiyim dağın ötesine.
Sana kışkırtma yapayım mı? İteyim seni. Sal sallayayım mı aşağı?
Yok abi, o kadar sallamam ya. Binecek mi? O kadar şey olmuyor ya.
Yok aa, bilmiyorum. Olsun olsun.
Ya sen binme yine. Binecek mi Mustafa?
Bineceğim abi.
Ya sana helal olsun be.
Ben bineceğim.
Sana helal olsun. İyi tut Mustafa. Hadi bak. Mustafa iyi tut ha. Herhalde Türkiye'nin en yüksek salıncağı bu olsa gerek. Burada şimdi e, yaz aylarında devamlı olarak burada yaşayan, yani bu dağın zirvesinde yaşayan, e, bu yaylanın zirvesinde yaşayan, bu salıncağın da sahibi aynı zamanda özel müşterileri olan arkadaşlar bizleri şimdi içeri davet etti. Onların yanına gireceğiz. Gelin bakalım. Selamünaleyküm.
Cesur seni dövecek.
Nasıl mekan?
Gel sen beni tut abi. Dur.
<laughs> Köpek de
Köpek kıskanıyor abi seni.
Hadi Cesur. Seni döveceğim bak.
Aa dişledi ha.
Dişledi mi? Sopa geliyor bak.
Pantolonun bir kenarından bir şey yaptı.
Gel buraya. Seni döverim bak. Misafirler öyle yapmıyor. Döverim seni.
Kıskanıyor herhalde.
Aa, kıskanıyor.
Aynen. Gece benimle yatıyor ya. Şimdi görünce. Gel abi ben seni alayım.
Ah tamam.
Hop.
Vay be. Demek yazın buradasınız, kışın Ankara, Ankara.
Aynen abi. Kışın Ankara'da.
Memleket Rize ama.
Rize'de pazar hemşinliyiz biz de abi.
Onun vesilesiyle ben Rize'ye geldim. Bana ilk dalgıç bir de aynı zamanda dünya rekortmeni.
Ha şeyi belli, vücuttan belli, üçgen ha. Şey yüzüyor musunuz diyecektim de.
Aynen, ay, aynen. Aynen dalgıç.
Evet.
Bir de buraya çıktı. Ben de ona bir ilk yaşattım.
Buralar cennet ya.
Değil mi? Abi çok acayip yer ya.
Evet.
Çok mutlu oldum. Özellikle zirveye geldik de öteki tarafı gördük ya. Dedim geldik ya zirveye.
<laughs> Keşke bir yarım saat erken gelseniz, çok efsaneydi ya manzara. E, bulut denizi oluyor. E, bu yaylanın özelliği o zaten.
Öyle mi?
Tabi bu iki yamaçta da komple böyle deniz gibi bulut geliyor. Biz bulutların üzerinde kalıyoruz.
Buranın özelliği o.
Tabi bu yaylanın özelliği o.
Vay be.
Evet, güzel.
Yani e, inşallah bir dahakine denk getiririz.
İnşallah ya. Benim aileyi getireceğim illa ki geldiğimde yazın. Siz nasılsınız ne? Anneniz mi?
<laughs> Annem annem beraberiz anne.
Vay maşallah ya, ne güzel vallahi. Sohbet muhabbeti de aldık. Kahve içtik. Sağ olsunlar bize kahve verdiler alsınlar. Buraya gelirseniz Kosif'ten de geliyoruz deyin. Bu videoyu görüp gelirseniz eğer. Buraya kamp da kuruluyor. Kamp da yapabiliyorsunuz. Burada bir de biz bunu kaçırdık tabii de bu tepenin etrafı komple bulutların üstünde kalıyor. Yani bunu YouTube'da da yazıp bulursunuz, illaki videolar vardır. Değil mi Asım?
Var var, evet evet.
Bulutun üzerine doğru salıncakla sallanıyorsun. O manyak bir şey yalnız.
Aynen öyle. Çok efsane bir görüntü oluyor.
O çok güzel bir şey ya. Biz yakalayamadık onu ama <laughs> seneye geldiğimde Yankı ile Selma'ya o salıncağı üzerinden bulutlara bir sallayacağım onları.
İnşallah. <laughs>
Arkadaşlar bu arada burayı hani benim anlattığım o bulutlar vesaire var ya, görmek isterseniz de Huser Yaylası aşağıya koyuyorum Instagram hesabı ve Kandemir Asim hesaplarından girip burayı görebilirsiniz.
Asim, evet abi.
Arkadaşlar buradan Mustafa'nın kanalına abone olabilirsiniz. Buradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer taraftan şuradan videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.
Oy dağların kara kara dumanı. Şimdi geldi ağlamanın zamanı.